Sağ salim gelsin ne olur ya Rabbim. Gülben! Gülben sen neredesin Allah'ım sen koru, çok merak ettim seni. Telefonunu da açmadın. Ne?
Gülben, biraz konuşabilir miyiz? Gülben, orada da sordum söylemedin. Üstüne gelmek istemiyorum ama söyle bana. Niye gittin oraya? Bak gerçekten kızmayacağım. Neyse sorun bileyim, birlikte çözelim istiyorum. Senin bir derdin olmasa, mecbur kalmasan gitmezsin oraya. Biliyorum ben. Hadi güzelim.
Senle o kız... Yani şey... İnci. E, evlendiniz mi diye sormaya gittim.
Babam dedi diye mi?
Yok hayır. Ben şirkete gittiğimde o gün duydum. Esat'la o kız konuşuyorlardı. Düğün, nikah diyorlardı. İşte ben de onlar evlendi sandım. Üzüldüm çok. Sonra Esat ben evlenmedim deyince dedim o zaman evlenen Han'mış demek.
Ben evlensem sizden saklar mıyım? Mutluluğumu paylaşmaz mıyım?
Bilmem. Ablam hiç o kızı istemiyor ya. Saklarsın belki.
Yanlış düşünmüşsün. Korkmanıza gerek yok. Ben evlenmedim.
O zaman o zaman o duyduklarım neydi?
Yanlış anlamışsın. Bizden kimse evlenmedi. Ne Esat ne de ben. Peki sen Esat'ın evlendiğini sanınca neden bu kadar üzüldün? Gülben, geçen sefer de sordum, yok dedin. Bana anlatabilirsin. Ona ilgi duyduğun için utanmana gerek yok. Karşılıklı olsun olmasın. Bu hayatta en son utanman gereken şey birini sevmek. Unutma bunu.
Han.
<laughs>